Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, artık başlıyoruz. Gümbür gümbür, gümbür gümbür götüreceğiz ve bu işi bitireceğiz. Bomba gibi çalışacağız ve A Y T matematiğin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir açıklama yapayım önce. Biliyorsunuz ki geçen yılda kamp yapmıştık. Geçen yıl kitabın tamamını çözmüştük ama kitabımızda güncelleme olmuştu. Şimdi güncelleme olan haliyle çözümler yapacağım. Güncelleme olmamış haliyle elinde olan arkadaşlarım var. O videoları da kaldırmayacağım. Onların başına iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi şeklinde yazacağım. Bunların başına iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yazacağım. Güncelleme olan testlerin hepsini baştan çözeceğim. Bazı testlerimizde ses falan yoktu. Bir iki tanesinde böyle sıkıntı olduğu için onların hepsini baştan çekeceğim. Güzel bir şekilde, sistemli bir şekilde hep beraber bu işi başaracağız. Ne diyoruz? Var bir hayalimiz diyoruz ve bu hayali gerçekleştirmek için elimizden gelenin, elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Söz mü? Ben söz veriyorum. Bu yolda seni hiç yalnız bırakmayacağım. Sen de söz ver ve başlayalım. Evet, ondan önce arkadaşlar şu hocam altın kitap diyorsun deyip duruyorsunuz. Altın kitap hangisi bir gösterin diyorlar. Altın kitap Miray Yayınları A Y T Soru Bankası. Kitap tanıtımı da bırakayım şuraya videonun üstüne. İsteyenler girsinler, kitabın içerisine baksınlar. Ondan sonra efsane kitabımızı tanısınlar. Sonra çözüp çözmeme yönünde kararları kendileri versinler. Kitabımızın çözümleri nerede de var? Uygulamada da var. İsteyenler barkoddan indirip ilerleyen arkadaşlarımız oradan da yapabilir ama burada da tamamı mevcut olacak. Ama buradakilerin uygulamalardakilerinden farkı ne? Buradaki yaptıklarımız soru çözümü değil, konu anlatımlı. Yani şu e, kampa katılıp da konuları tekrar dinlemek istemeyen arkadaşlarımız bu kitabı çözüp isterlerse video ders notu gibi götürüp özetliye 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 her şeyi götürüyorum. Geçen seneden çok inanılmaz verimler aldık. Bu sene de aynı verimleri alacağız diye düşünüyorum. Bol soru çözerek bu A Y T işini kolay bir şekilde halledebileceğinizi daha önce söyledim ve gerçekten böyle. Zaten videoları dinleyenler bir soru bankasından daha fazla soru çözmüş olacaklar. Ve e, işte bu altın kitabı da çözenler ne yapmış olacaklar? Bir soru bankasını bitirmenin, tamamını bitirmenin keyfine varacaklar ve inanın, inanın çok düşük seviyelerde olsanız bile üç dört netlerde, beş altı netlerde size çok şeyler katacak. İşte beş netlerden on beş yirmi netlere, on beş yirmi netlerdeysen otuzlara falan gitmeni sağlayacak. Çünkü tüm konuyu tüm ayrıntısıyla bir kitaptan çözmüş olacaksın ve kazanım kazanım da gittiği için hiçbir eksik gedik bir şey kalmayacak. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde hazır hale geleceksin. Hadi o zaman, hadi o zaman başlayalım mı?
Hazırız değil mi? Hadi başlıyoruz. Hadi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Ne var hatırlamamız gerekiyor birinci sorumuzda arkadaşlar? Fonksiyonun tanımı. Neydi? A ve B kümeleri boştan farklı iki küme olmak üzere A'nın her elemanını B'nin de yalnız bir elemana eşleyen ifadelere ne demiştik arkadaşlar? Fonksiyon demiştik. Fonksiyon olma şartımız tanım kümesiyle alakalıdır. Tanım kümesindeki elemanlara bakarız. Her elemandan sadece ne çıkacak arkadaşlar? Bir ok çıkacak. Buradakilerin açıkta kalma durumları falan fonksiyonların nelerini ilgilendiriyor? Çeşitlerini. Hadi bakalım o zaman ifadelerinden hangileri A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir? Şimdi bakıyorum A kümesinde birden bir eleman, ikiden bir eleman, üçten bir eleman çıkıp buradaki B'nin elemanlarına gidecek o zaman. A bire gitmiş, tamam. Şey, bir A'ya gitmiş, tamam. bir B'ye bak, birden kaç tane ok çıkmış orada? İki tane ok çıkmış. Biri A'ya, biri B'ye, hatta C'ye gitmiş. O zaman bu ifade fonksiyon değildir. İkinciye bakalım. bir A'ya gitmiş, tamam. iki C'ye gitmiş, tamam. üç de C'ye. Aynı yerlere gidebilirler miydi? Gidebilirlerdi. Sıkıntı yok. O çeşidiyle alakalıdır. Bu bir fonksiyondur. bir A'ya gitmiş, tamam. iki D'ye gitmiş, o da tamam. üç E'ye gitmiş. Bakın burada E diye bir eleman var mı? Yok. O zaman bu A'dan B'ye bir fonksiyon değildir. Bu da gitti. Sonuncuya bakalım. bir A'ya gitmiş. iki B'ye gitmiş. üç C'ye, iki bir daha bir yere gitmiş. Her elemandan sadece bir ok çıkacaktı. Sadece bir tanesi. Yalnız iki oldu sorumuzun cevabı Bursa arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım hemen ikinci sorumuz. Ne diyormuş? Bakalım bakalım. Yukarıdaki Venn şemaları ile verilen ifadeler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? G fonksiyon belirtmez diyor. Bakıyorum G'ye hemen. üç elemanından iki tane ok çıkmış, belirtmez. Doğrudur. F fonksiyonun tanım kümesi A'dır. F'e bakıyorum. Tanım kümesi diyorsa ilk kümemiz tanım kümesiydi. A'dır, doğru. F fonksiyonun değer kümesi. F fonksiyonun değer kümesi elemanlarımın görüntülerinin oluşturduğu bütün kümeye, hepsine değer kümesi diyoruz. Doğru. F A eşittir B'dir diyor. F A dediğimizin adı neydi arkadaşlar? Görüntü kümesiydi. Görüntü kümesi değer kümesine daima eşit olmak zorunda mıydı? Hayır. Eşit olmak zorunda değildi. Görüntü kümesi bizim elemanlarımızın gittiği elemanların oluşturduğu kümedir. Yani bu soruda F A dediğimiz görüntü kümemiz nedir? Eksi üç vardır, eksi bir vardır ve dört vardır. F A B'ye eşit değildir. Bu yanlış. F fonksiyonun görüntüsü kendisine eşit olan elemanı. F fonksiyonunda F dört, Kaça eşit? dörde eşit. Görüntüsü kendisine eşit olan elemanı dörttür. Bu da doğru. Sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Oldu. Hadi böyle güzel bir şekilde götüreceğiz. Tamam mı? Burada ne yapacağım? Sadece şeyler değil böyle. Sadece soru çözümü yapıp bırakmayacağız. Ne yapıyoruz? Daha ayrıntılı, daha ayrıntılı çözümler. Hadi bakalım. Üçüncü sorumuz. Şimdi A vermiş, B vermiş. Yukarıda B'den A'ya tanımlı bir fonksiyon makinesi verilmiştir. Nereden nereye? B'ler girecek, A'lar çıkacak. B'den A'ya. Dikkatli oku. Fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi o zaman içeriye sıfır atacağım. İçeriye biri atacağım. İçeriye iki atacağım. üçü atacağım. Ne yapacağım? Şıklara bakacağım. Hadi bakalım şimdi. sıfırı A şıkkında bakalım. A şıkkında sıfırı içeri attığım zaman f sıfır. Attım sıfırı içeri. Eksi iki ile sıfırı çarptım sıfır. Eksi bir yaptı. Eksi bir var mı? Burada var. Devam edelim. Neyi atıyorum? biri atıyorum. F bir. biri attım. Eksi iki çarpı bir. Eksi bir. Ne yaptı? Eksi iki. bir eksi bir de oradan var. Eksi üç. Eksi üç A kümesinde olmadığı için bu gitti. Hemen B'ye bakalım. B şıkkı. Fx eşittir x kare eksi bir demiş. Fx eşittir x kare eksi bir demiş. Hemen atıyorum sıfırı içeri attım. F sıfır eşittir eksi bir oldu. Hemen biri atıyorum B kümesindeki. biri attığım zaman f bir eşittir sıfır oldu. Tamam. Şimdi ikiyi atıyorum f iki. ikinin karesi dört. biri gitti üç. üç diye bir eleman var mı? Yok. Şimdi cevaba bakalım. Tek tek uğraşmayalım. Neymiş cevabımız? Üçüncü sorunun cevabı C. Gelmişiz zaten. Hemen C şıkkını inceleyelim o zaman. Fx eşittir bir eksi x. Hemen sıfırı içeri attım. F sıfır oldu eşittir bir. Hemen biri içeri attım. bir eksi birden sıfır geldi. ikiyi içeri attım. bir eksi ikiden eksi bir. üçü içeri attım. F üç eşittir bir eksi üçten eksi iki. Bakalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Hepsi A kümesinde var. Sorumun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Makineyi tanımladı. Ona göre baktık. Hemen geçtim. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bakalım ne diyor? Fx fonksiyon ifadesi yukarıdaki verilen tanım ve değer kümelerinden hangilerinde fonksiyon belirtir? Dikkat şimdi. Şimdi birinciyi inceleyelim. Nereden nereye demiş? R'den R'ye demiş. Şimdi R'den R'ye tanımlananlarda tanımsız yapması lazım. Fx eşittir iki x eksi dördü fx eşittir iki x eksi dördü tanımsız yapan hiçbir şey yok. Yani sen hangi reel sayıyı verirsen ver Sonuçlar reel sayı çıkacağı için R'den R'ye bu ifade bir fonksiyondur. Bunu geçtim. Hemen ikinciyi inceleyelim. Bakalım ikincide ne diyor? Tam sayılardan tam sayılar. Yani sen diyor ki tam sayı ver diyor. Sonuçta tam sayı çıksın diyor. Bakalım fx eşittir, fx eşittir iki x eksi dört. Şimdi ben tam sayı ne verirsem vereyim. İşte eksi beş vereyim mesela. Eksi ne yapacak sonucum? Eksi on dört yapacak. İşte beş vereyim. beş verdiğim zaman altı yapacak. Bakın buradaki ifadeye tam sayı verdiğiniz sürece sonucu tam sayıdır. Bu da bir fonksiyondur. Şimdi geldik üç ve dördüncüye. Bunların ikisi de değil. Niye değil? Hadi bakalım üçüncüye. Şimdi tam sayılardan neler diyor? Doğal sayılara. Yani sonuçlarım doğal sayı çıksın diyor. Doğal sayılarım sıfır, bir, iki, üç gibi. Benim fonksiyonum olarak neyi tanımlamış? iki x eksi dört. Ya ben en basitinden x'e sıfır değerini verdiğim zaman sonucum nereye gidiyor? Eksi dörde. Doğal sayılarda yok. O zaman bu ifade bir fonksiyon değildir bu tanım kümesinde. Şimdi dördüncüye bakalım mı? Bu sefer N'den Z'ye. Diyor ki N elemanları ver diyor. Sonuçlarım diyor tam sayı olsun diyor. Sıfırı verdim. Sıfır verdiğim zaman ne yaptı? Eksi dört içeride. bir değerini verdim. bir değerini verdiğim zaman eksi iki içeride. Evet. Bakın doğal sayıları verdiğim zaman sonuçlarım hep nasıl sayılar çıktı? Tam sayılar çıktı. Çıkmaya da devam edecek. O zaman bu da bir fonksiyon oldu. Biraz önce yanlış söylemişim. O zaman bir, iki ve dördüncüsü fonksiyondur. Dördüncü sorumuzun cevabı da Edirne'dir. Hemen geçtim. Hadi beş. Beşinci sorumuz. Ne diyor? Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri fonksiyon belirtir? Şimdi tanım kümelerine ve değer kümelerine bakacağım. Belirtip belirtmediklerine bakacağım. Şimdi bir kere R'den R'ye. Şimdi R'den R'ye kare köklü bir fonksiyon varsa içerisi tanımlı olabilmesi için x kare eksi dördün sıfırdan büyük veya eşit olması lazım ki tanımlı olsun. Şimdi ben bütün R'nin elemanlarını verdiğimde mesela sıfır değerini verdiğim zaman eksi dört yapar. Eksi dört sıfırdan büyük müdür? Değildir. Yani bu her yerde R'de tanımlı değildir. Değildir bu. Şimdi eğer küp kök olursa küp kökün tanımlı olabilmesi için içerisi her şey olabiliyordu değil mi? Ne yazarsan yaz ona. Fark etmiyor. O zaman bu R'den R'ye bir fonksiyondur. Sıkıntı yok. Sonra üçüncüsü tam sayılardan tam sayılara bölüm durumundaki ifadelerin paydası sıfır olmamalı. Yani x eksi üç eşit değil sıfır olmalı. Yani x'lerim eşit değil üç olmalı. Tanım kümemde üç var mı? Var. O zaman bu ifade tam sayılardan tam sayılara bir fonksiyon değildir. Bu da yanlış. Fonksiyon belirtir diyor. Yalnız iki. Beşinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu.
Haydi devam devam. Neredeyiz? Düşey doğruluk testi. Şimdi size grafiği verilen bir ifadenin reel sayılardan reel sayılara grafiği verilen bir ifadenin fonksiyon olup olmadığına bakabilmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Y eksenine paralel doğrular çiziyorduk. Bu çizdiğimiz doğrular grafiği birden fazla noktada kesiyorsa o zaman fonksiyon değildi. Tek noktada kesiyorsa fonksiyondu. Soruda da bize gerçel sayılar küme üzerinde fonksiyon diyor. Bak şu çizdiğim birden fazla noktadan kestiği için sildim. Şimdi ikinciye çok dikkat et. Burada da içi dolu, burada da. Tam sadece şu noktada çizdiğinde burası da dolu, burası da dolu olduğu için ne olmuş olur? Tanımsız. Yani iki hem üçe hem beşe gitmiş. Bu da olmaz. Bunu da sildim. Şimdi üçüncüye baktığımda yine aynı yerden çizdiğinizde burası içi boş olduğu için bir noktada kesiyor oldu. F üç fonksiyondur. Bu nedir? Sabit fonksiyondur. Sadece kaç yerde kesiyor bakın. Bir yerde kesiyor. O zaman fonksiyon olanlar F üç ve F dört oldu. Altıncı sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. O zaman geçtim yedinci sorumuza. Bakın her şeyi özetleyerek götürüyoruz. Her şey kafanda yeniden canlanıyor. Bunları bitirdikten sonra sınava hazır ol testlerimizle işi bitireceğiz. Hadi bakalım yedinci sorumuz. Fonksiyon sayısıyla ilgili bir soru. Diyor ki A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı B'den A'ya tanımlı fonksiyon sayısından kaç fazladır? Şimdi fonksiyon sayısını bulurken arkadaşlar şöyle formülün geldiği noktayı bir hatırlayalım hemen. Mesela burada bir, iki, üç diye üç eleman olsun. Burada da dört tane elemanım olsun. A, B, C, D. Şimdi birebirlik örtenlik falan söylemiyorsa diyorum ki bu bir kime gidecek kardeşim? Karşıdaki dört elemandan birine. Bu kime gidecek? Dördünden birine. Dördünden birine. Yani üç tane dördün çarpımı dört üzeri üç. Ne yaptım? B kümesinin eleman sayısının üstüne A sayısının eleman sayısını koydum. O zaman önce A'dan B'ye olanların sayısını bulalım. B kaç elemanlı? üç elemanlı. A kaç elemanlı? dört elemanları. Bu nereden nereye? A'dan B'ye olanların sayısı. B'den A'ya olanların sayısında ise A'nın üstüne B'yi koyacağım. A kaç elemanlıydı? dört. B kaç elemanlıydı? üç. Bununki dört üzeri üçten altmış dört. Bununki üç üzeri dörtten seksen bir. Ne diyor? A'dan B'ye olanların sayısı kaç fazladır diyor. seksen birden altmış dördü çıkarmamızı istiyor. Buradan yedi, on yedi. yedinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Tamam mı? Hadi geçtim. Kaçıncı sorudayız şimdi? sekiz. Geçememişim. Heh. Şimdi sekizinci sorudayız. Hadi bakalım. Şimdi bu sefer yukarıda farklı bir şeyler vermiş. Bir bakalım.
Diyor ki bize şartlarını sağlayan kaç farklı f fonksiyonu tanımlanabilir? Şartlar vermiş, o şartlara bakalım. Şimdi önce A kümesini aldım. A kümesinin elemanları A bir, A iki, A üç ve A dört. B kümesinin elemanlarını aldım. B bir, B iki, B üç, B dört ve B beş. Şimdi diyor ki şartım diyor ki bana kardeşim diyor A bir elemanı diyor B ikiye gitsin diyor. A biri B ikiye götürdüm. Onu artık başka bir yere eşleyemeyeceğim. Sonra diyor ki A üç de B ikiye gitmesin diyor. A üç B ikiye gitmeyecek. Tamam. Şimdi kim nereye gidecek? Başka şartım yok. Şimdi o zaman A iki elemanı kime gider? A iki elemanı. Şöyle kalemi değiştireyim. Şimdi burada birebirlik şartı falan söylemediği için istediğine gidebilir. bir, iki, üç, dört, beş tane elemanım var. beşinden birine gider. A üç B ikiye gidemeyecekti. Kalan dört elemandan birine. Bu yine istediği beş elemandan birine gider. Bunları çarpacağım şimdi. beş çarpı dört çarpı beş çarpınca yirmi beş, yüz. Sorumun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Anladık değil mi? sekiz Ceyhan. Evet, geçtim dokuzuncu sorumuz. Şimdi grafiği verilen ifadelerin tanım kümesini, değer kümesini, en büyük değerini, en küçük değerini falan bakacağız. Hadi başlayalım. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hadi bakalım. Şimdi tanım kümesi eksi yedi dört. Tanım kümesi deyince hangi eksene bakıyorduk? X eksenine. Bak eksi yedide başlamış, içi boş. O zaman açık parantez. Bakın hiç kopma olmadan grafik devam etmiş. X'in kaç olduğu yere kadar dört dolu olduğu için köşeli tanım kümesi doğru. Görüntü kümesi aldığı en küçük değer, aldığı en büyük değer. Şimdi aldığı en küçük değer eksi beş ama eşitlik yok. İçi boş o yüzden. Şimdi hiçbir tanımsızlık olmadan en yüksek nereye kadar çıkmış? üçe kadar. O zaman içi dolu, bu da doğru. Alabileceği en küçük değer eksi dörttür. Tuzağa düşme. Tuzağa düşme. Eksi dört buralarda bir yerdedir bak. Bu fonksiyon en küçük eksi dört olmamış. Daha küçük değerler var burada. Tamam mı? Tuzağa düşme. Alabileceği en küçük tam sayı değeri deseydi babalar gibi doğru olurdu. Ama bu yanlıştır. Tanım kümesi ile görüntü kümesinin kesişimi eksi beş ile üçtür. Bak tanım kümesi ile görüntü kümesini buldum. Ne yapıyordum? Küçük olanlardan büyük olanı alıyordum. Eksi beş eşitlik yok. Büyük olanlardan neyi alıyordum? Küçük olanı üç. Köşeli parantez, bu da doğru. Alabileceği en büyük değer, evet en büyük üçe kadar çıkmış. Babalar gibi doğru. Sorumuzun yanlış olan şıkkı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı?
Hadi bakalım. on. on. Hadi. Ne diyor? A'dan R'ye fx fonksiyonu tanımlamış, F A'yı vermiş. F A ne demekti? Görüntü. Görüntü ne demekti hocam? Sonuçlar demekti değil mi? Görüntü yazdım. Evet. O zaman bu fonksiyonun sonuçları bunlarsa tanım kümesini bulalım. iki x artı bir, bir eksi üç olmuş. Sonra iki x artı bir, bir üç olmuş. Sonra iki x artı bir, bir de ne olmuş? beş olmuş. Attım karşıya çatara çatara. iki x eşittir eksi dört. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman x eşittir eksi iki. Attım karşıya iki x eşittir iki. Böldüm ikiye x eşittir bir. Attım karşıya iki x eşittir dört. Ee, x eşittir iki. O zaman tanım kümem eksi iki, bir, iki. Hop, küme parantezinde koydum. Sorumun cevabı Adana olmuş oldu. Hemen geçtim. Neredeyiz? on birinci soru. Hadi okuyalım ne diyor bakalım. on dokuz Mayıs Lisesi Bilim Şenliği için öğrenciler tarafından robot Fonki tasarlanmıştır diyor. Tamam. Fonki'nin yazılımı aşağıdaki gibi sayı doğrusuna yerleştirilmiş bir yolda ilerlerken üzerinden geçtiği gerçel sayıların tamamını eksi iki ile çarptıktan sonra üç ile topluyor. Fonksiyonun kuralını söylemiş bana. Demiş ki oradaki Fonki'nin yazılımı eksi iki ile çarpıyormuş x'leri, sonra üç ile topluyormuş. Hmm. Fonki'nin yolunun sonunda elde ettiği sayı kümesi nedir diyor. Bir kere nereden başlamış Fonki'nin sayı kümesi? Eksi ikiden başlamış köşeli. Bu aralıktaki bütün sayılar var değil mi? Sadece tam sayılar değil, bütün reel sayılar dörde kadar gitmiş. Eğer sana böyle bir aralık verdiyse ve doğrusal fonksiyon varsa hiç sıkıntı yok. En küçük değeri, en büyük değerlerini bulacağım. Sınırlar belirler bunları da. Eksi iki yazdım. Eksi iki çarpı eksi iki artı üç. Orası dört, üç ile topladım yedi. Sonra f dört. dördü yazıyorum yerine. Eksi iki çarpı dört artı üç. Oradan ne geldi? Eksi sekiz. üç ile topladım. Eksi beş. O zaman en küçüğü şuymuş işte. Eksi beş alt sınırım. yedi üst sınırım. Eksi beş. İkisine eşitlik olduğu için ben de koyuyorum. Evet, sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. on bir Ceyhan. Değil mi? Evet, doğru. Hadi bakalım. Neredeyiz? on ikinci sorudayız. A'dan R'ye bir fonksiyon tanımlamış. Fx'i vermiş. F A'yı yani görüntüyü vermiş. Yine o zaman bu sefer doğrusal fonksiyon buradaki görüntüyü verip tanım kümesini sorduysa yine sınır değerlerinden yola çıkacağım. Yani şu üç x artı biri eksi beş yapan değeri bir bulacaksın. Atıyorum karşıya. üç x eşittir eksi altı böldüm ikiye. İlk üçe her iki, ne oldu? Eksi iki.
Şimdi burada dikkat etmen gereken bir şey var. Şurada ona eşitlik yok ama ben ona eşitleyip bulacağım. Yani ondan bir önceki dokuza eşitlersen dokuz ile ondaki aralığındaki sayıları uçurmuş olursun. Yani hep sınırları kullanacaksın ama parantez koyarken biz de dahil etmeyeceğiz. Hadi yapalım o zaman. üç x artı biri bir de kaç yapan değeri arıyorum? on. Attım karşıya. üç x eşittir dokuz oldu. Böldüm üçe. X eşittir üç. O zaman en küçük nereden başlıyor? Eksi iki. Şimdi eksi beşe köşeli olduğu için eksi ikiye de köşeli. Tamam mı? Ona eşitlik yoktu. Buna da eşitlik yok o zaman. Eksi iki ile üç aralığı. Eksi üç dahil. üç dahil değil. on ikinci sorumun cevabı da Ceyhan. Evet, geldik şimdi bu testimizin son sorusuna. Hazır mıyız? Hadi bakalım o zaman. F A'dan B'ye tanımlanmış, A kümesini vermiş, F X'i vermiş. Ne diyor? F A eksi A e, kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Bakıyorum A kümesi böyle vermiş, demiş ki x'ler doğal sayı olacak. Yani A kümesini biliyorum o zaman ben. A kümesi ikiye eşitlik yok. üçten başlıyor. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu neyim? Tanım kümem. A. Şimdi F A'yı da bul bana demiş. F A'yı bulmak için elemanlarımı ne yapacağım? F fonksiyonunda yerine yazacağım. Önce F üçü hesaplıyorum. üçü yazdım yerine iki çarpı üç eksi üç. Buradan altı, üçü gitti üç. Şimdi bak şuna dikkat et. Doğrusal fonksiyon olduğu için önündeki de iki olduğu için bundan sonraki her değer kaç kaç büyüyerek gidecek? iki iki. Ama isteyen uzun uzun da yapar. Ben bir tane daha yapayım. Şimdi F dörde bakalım. dördü yazdım yerine iki çarpı dört eksi üç sekiz. üçü gitti beş. Bak iki iki büyüyor. Bundan sonraki yedi. Bundan sonraki dokuz. Kaç elemanım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yazacağım ben de. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bitti. Şimdi o zaman neyi buldum ben? F A'yı buldum. F A'da bu. Şimdi benden F A'nın A'dan farklı elemanlarını istiyor. Bakalım üçlerim aynı. beşlerim aynı. yedilerim aynı. Şu dokuz, on ve on bir, şurası dokuz, on, on bir, on üçtü. on altıya nasıl gittik ya? Şu üç tane elemanım farklı olmuş oldu. on üçüncü sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci testi bitirdik. Dediğim gibi bütün testlere bu yıl çözüm yapmayacağım. Bazı testlerde eski şeyleri de yayınlayacağım. Ama işte güncelleme olanlarda bazılarını baştan çekeceğim. Bazılarına montaj yapacağım. Yeni soruyu çekip araya ekleyeceğim. Bu şekilde götüreceğiz. Çünkü konu anlatımlarımız da var. Hepsine yetişmek zorunda Selim Hoca. Sen hızlı bir şekilde bu işi götür. Hızlı bir şekilde bu işi bitir. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.